Çağımızın hastalığı şeker hastalığına karşı hepimizin belli bir yaştan sonra önlem alması gerekiyor. Sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Sağlıklı beslenmenin yanında da şekerimizi ara ara ölçerek normal değerler arasında olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Ve şeker hastasıysak da eğer gün içerisinde şekerimizi belli değerler altında tutmamız gerekiyor. Bunun için de yine gün içerisinde ölçümler yapmamız gerekiyor. Peki kan şekerimizi nasıl ölçeriz? Kan şekerimizi evde ölçmek için küçük bir cihaz almamız yeterli. Benim elimde Optima marka kan şeker ölçüm cihazı var. Bir de şeker ölçüm çubuğu almamız gerekiyor. Kan şekeri ölçüm çubuğunda da dikkat etmemiz gereken hususlar var. Kan şekeri ölçüm çubuğunun son kullanma tarihi var. Benim elimdekinin 2026 yılının 9. ayı. Bir de kan şekeri ölçüm çubuğunun kutusunu açtıktan sonra çubuğu alıp hemen kutuyu kapatmamız gerekiyor. Ayrıca kan şekeri ölçüm çubuğu kutusunun üzerinde 180 gün sonra kullanmayınız yazıyor. Bu da demektir ki kutuyu açtıktan sonra 180 gün içerisinde çubukları kullanacağız. Artan çubukları atacağız. Çünkü belli bir tarihten sonra çubuklar doğru değerleri göstermemeye başlıyor. Çubuklar sıcaktan, nemden etkileniyor ve bozuluyor. Ben daha öncesinde bir tane çubuk çıkartmıştım. Gördüğünüz gibi. Şimdi çubuğu cihazımıza yerleştiriyorum. Cihaza yerleştirdiğimiz zaman cihaz otomatikman açılıyor. Gördüğünüz gibi cihaz açıldı. Sonra parmak delme aparatını alıyoruz. Parmak delme aparatını deri kalınlığımıza göre ayarlıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1 diye deri kalınlığımıza göre ayarlıyoruz. Parmak delme aparatımıza iğnemizi ben daha öncesinden yerleştirmiştim. İçerisine iğnemizi yerleştiriyoruz. Sonra parmak delme aparatımızı tekrardan kapatıyoruz. Arkasında kurma kolu var. Parmak delme aparatımızı kurmamız gerekiyor. Çekiyoruz. Çektiğimiz zaman turuncu kısım dışarıya çıkıyor ve parmak delme aparatımız kurulmuş oluyor. Daha sonrasında parmağımızın hangi parmağımızdan kan alacaksak o parmağımıza parmak delme aparatımızı yerleştiriyoruz ve turuncu düğmeye basıyoruz. Kan çıkmaya başlıyor. İlk kanı siliyoruz. Sonra tekrardan kan çıkması için biraz yardımcı oluyoruz. Çok fazla kana gerek yok zaten. Az bir miktar kan çıkması yeterli. Cihazımızdaki çubuğun kan alma kısmına kanımızı yerleştiriyoruz.
Öttüğü zaman cihazımız ölçüme geçmiş oluyor ve saniyeleri saymaya başlıyor. 5, 4, 3, 2, 1. Şu an kan şekerimiz 94. Benim şu an yani tokluk kan şekerim, yaklaşık 1 saat önce yemek yemiştim. Tokluk kan şekerim 94 olarak çıktı. Gayet ideal. Yine kan şeker ölçüm cihazımızdaki aldığımız değerleri belli değerler arasında karşılaştırmamız gerekiyor. Eğer açlık kan şekerini ölçüyorsak, yani 8-12 saatten sonra açtık, 8-12 saatlik açlıktan sonra kan şekerimizi ölçüyorsak kan şekerimiz 70-99 arasında olması gerekiyor. Eğer 70-99 arasında değil 100-125 arasındaysa kan şekerimiz pre-diyabet oluyor. Riskli, yani şeker hastalığı riski var. Eğer 126'dan büyükse veya 126'ya eşitse diyabet, yani şeker hastası olduğumuz düşünülüyor. Eğer tokken, yani yemek yedikten 2 saat sonra ölçtüğümüzde kan şekerimiz 140 altındaysa gayet normal. 140 ile 199 arasında çıkarsa prediyabet, yani riskli diyabet hastalığı olma ihtimali var. Eğer 200'ün üzerindeyse şeker hastalığına yakalanmış oluyoruz. Bir de tabii bu cihazlar kesin değerler vermiyor. Sapmalar var. En güzel değerleri yine hastanede kan alınarak ölçülen değerlerdir. Bir de kan şekeri ölçümü de tek başına yeterli değil. Şeker hastası olup olmadığımızın tespiti için HbA1c kan değerine bakılması gerekiyor. Eğer %5,7'den düşükse, 5.7'den düşükse normal değerlerdeyiz. Eğer %5.7 ile %6.4 arasındaysa riskli, prediyabet. Eğer %6.5 ve 6.5'tan büyükse şeker hastası olma ihtimalimiz var. Bir de rastgele kan şekeri 200 miligramın üzerindeyse diyabet semptomları için tanı koydurur. O yüzden 200'ün üzerindeyse kan şekerimiz acilen bir doktora danışmamız gerekiyor. Tek seferlik anormal bir ölçümde tanı koydurmaz. Hekim genellikle tekrarını ister. O yüzden değer tek değerle değil birkaç değerle ya da HbA1c yani 3 aylık ortalama değerle kan şekerine bakılır ve şeker hastası olup olmadığımız tespit edilebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayatımda karşılaştığım, öğrendiğim şeyleri sizlerle paylaşarak sizlere de faydalı olmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olursanız, takip ederseniz, videolarımı beğenirseniz mutlu olurum.